Kara geldik.
Evet, kara geldik değil mi anneciğim? Güzel mi kar?
Ne?
Sevdin mi? Çok güzel değil mi? Hadi at.
Çok eğlenceli.
Çok eğlenceli. Oo, çok uzağa attın.
Kar oynuyor.
Hı, kar oyna biraz.
Hiç ayak basılmamış bir yer.
Ya. Gel, ayak basılmamış bir yer varmış. Abim bizi oraya çağırıyor.
Yengeç kuyruğu.
Hı.
Yengeç, yengeç.
Yengeç.
Yengeç, yengeç.
Hadi gel yengeç gibi yürü, abinin yanına gidelim.
Yere yüzümün izini çıkarttım.
Bak abin yere yüzünün izini çıkarmış.
Gelin bakın. Olmadı ama ya.
Geliyoruz abisi.
Ben su içeceğim ya.
Ne kadar çok kar var değil mi?
Ben bunu yiyerek su içmiş oluyorum ama. Evet, temiz su. Üstümden alır sanıyorum. Mesela bak şurası temiz su. Al kanka sana temiz su.
Kerem yemeyin anneciğim. Boğazlarınız şişer. Mert çok ilerleme.
Ben eritiyorum. Eritince bir şey olmuyor yani. Direkt su.